Evet, merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizinle kutu açılışı yapacağız arkadaşlar. Kusura bakmayın açımın dandikliği yüzünden için.
Egg.
Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün kutu açılışı yapacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Başlığı okudunuz zaten. Bu adamı açacağız. İçeriden birazcık gözüküyor. Şimdi hayatımda hiç kutu açılışı yapmadım ve bu hayatımda sahip olduğum en kötü kamera açısı falan. Ama bunu yapacağız. Şimdi öncelikle dur dur dur, düşme, çok pahalısın, dur. Of. Buna bir şey olursa intihar falan ederim arkadaşlar, biliyor musunuz? Sonra benden video alamazsanız üzülmeyin yani. Of. Bu rahatlatıcı şeyler var ya. Onlardan var. Üstünde jeton. Ve yani umarım kamerayı düşürmem. O kadar az alanım var ki. Evde stüdyo niyetine kullanabileceğim tek yer evet burasıydı. Televizyonun önü. Yani halime siz düşünün arkadaşlar, ne kadar değişik şartlar altında video çektiğimi. Hatta tripodum yoktu, o yüzden ben de yarım litrelik su şişesine lastik bağlayıp telefonumu hafif yatay eğilimli bir tane tripod haline getirdim. Yani bunu nasıl tarif edeceğimi bile bilmiyorum. Yarımlık pek düşünün, tamam mı? Ama ortasında lastik var ve öyle yani. Dış katman çıktım. Of. Bununla yastık falan yapabilirim. Bu kadar fazla var ki. Altında SE1XSK yazıyor. Benim aldığım model bu değil. Bana ne geldi? Amk diyorum şu an içimden. Diyor ki amfi var. Back clip on tuner, stretch cable ve bir de pena varmış. Oğlum siz ne yaptınız? Bu ne? Bana ne yolladınız abiler? Arkadaşlar bakın. Burada kutu içeriği var. Bakın. Hani amfi falan var. Bu bakın kutu içeriği. What the fuck'lık bir şu an şeydeyim, vaziyetteyim. Vaziyetimiz what the fuck'tır arkadaşlar. Efendiler, vaziyetimiz what the fuck'tır. Of. Şu an bakıyorum ve hiçbir şey göremiyorum. Of. Buna kolumu sokabilirim. Şimdi arkadaşlar, elektro gitar çalmak için neye ihtiyacınız var? Amfi. Ama benim amfim yok demeyeceğim. Benim var amfim. Bunu aldım. Bu da Marshall MG10G. Gold demek. Yani fakirler için tercüme edeyim. Marshall MG10 Gold altın yani. Yani ben zengin olduğum için altın dışında hiçbir şey kullanmam. Falan. Yoruldum biliyor musunuz? Açarken yoruldum yani adamı.
Neyse adamım. Güzel görünüyorsun. Yanlış yerden çıkarmaya çalışıyorum şu an seni. Biliyor musun? Of. Damn. Huh. Tamam. Şimdi elimizde ne kaldı? Gitar. Gitarı at gitsin. Kutu. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam ihtiyacım olan boyutlarda bir kutu. Şurası açılıp kapanabiliyor. Gördüğünüz gibi çok kullanışlı. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Bunları atıyoruz. Bizim olayımız bununla. Şimdi öncelikle ön tarafta bir kılıf gibi bir şeyimiz var. Bunu açıyorum. Bunun içinden büyük ihtimal pena çıkacak. Aa, Yamaha'ymış. Of. Tamam, kalp krizi geçirmeme gerek yok. Ahamay diye görüyorsunuz değil mi? Yamaha bu aslında. Of. <laughs> Bu biraz korkutucuydu. Tamam, içinde tuner ve pena hediyeleri var. Tahminimce 0.45 ve 0.95 yolladılar penaları. Bunlar çok önemli değil çünkü benim penam var. Biliyorsunuz ben usta bir gitarist, baterist, piyanist, süperstarist olduğum için her şeyim var. Bu konularda hazırlıklıyım. Oh my god! Şu parıltıya bakar mısınız? Tamam. Arkadaşlar sakin olun azıcık. Pacifica yazıyor. <laughs> Üstünde Pacifica yazıyor. Damn. Aa vallahi Pacifica. Ay. Ay çarptım. Açı bozuldu neyse. Zaten o açıya ihtiyacım yok artık. Bakar mısınız? O kadar akorum bozuk ki. Seni seviyorum. Pacifica ve 112 bir şeyler yazıyor bakın şurada. Okuyun. Oku. Okudun mu? Okudum. Şimdi böyle benim gibi yaparsanız böyle bir şey duyamazsınız. Böyle durumlar için ne lazım size? Amfi lazım arkadaşlar. Şimdi şu anda kafama bir şey dank etti. Benim jack kablom yok. Tuner bu. Bunlar akor edersiniz. Bunlar açılmış ama. Yani neden? I don't know. Yani bilmiyorum. Şu an <laughs> iki tane pena çıktı içinden. Bakıyorum hemen size. Jazz 3 ve Jazz 3 diyor. Bu ne oğlum? Bunları 3 boyutlu yazıcıdan mı çıkarttınız? Şunlara baksanıza. Hani şu 1 liralık sakızlardan çıkan şeyler olur ya. Pena dediğim böyle bir şey değil bu arada. Pena dediğim böyle bir şey arkadaşlar. Amfi açılışına geçiyoruz arkadaşlar. Biraz dik durayım. Dünyanın en kambur videosunu falan çekiyorum. Ben bunu daha önce açmıştım ama yani kullanmadım.
Bu da çok önemli bir adam. Çünkü altın, anladınız mı? Yani fakirlere tercüme. Gördüğünüz gibi bunun bir prize ihtiyacı var. Neyse ki ben Türkçeyi çözersem bir ara konuşacağım sizinle arkadaşlar. Yani ben nasıl böyle bir mallık yaptım onu da bilmiyorum. Gücünü açtığın zaman dups olur. Şu haliyle bile o kadar güzel ki. Yani adamı çalmadan birkaç gün daha bekleyeceğim. Maalesef. Benim mallığımdan. Üstünde jelatini var. Jelatin açılışı yapalım mı size?
Dünyanın olmayacak şekilde falan açılışını yapıyorum şu an jelatin için. Nasıl bir video?
Şu an hem çok mutlu hem çok mutsuzum. Size bir şeyler çalayım. Nasıl, beğendiniz mi? Şu anda ne yapacağım bilmiyorum. Yani jack kablom olmadığı için çalamayacağım bunu. O yüzden vaktinizi de çalmak istemiyorum. Madem bunu çalamıyorum, sizin vaktinizi çalmayayım. Zaten bunu montajlayıp çok düşüreceğim için. Hatta burayı koymayabilirim. Bilmiyorum, bakarız. Size Jingle Bells çalayım mı? Ayrıca en ince tel o kadar ince ki elinizi kesebiliyor. Yani şunun inceliğini görebiliyor musunuz? Ben burada tel olduğunu göremiyorum şu an kamerada baktığım zaman. Bilmiyorum yani bu kadardı sanırım. Daha videoyu uzatmanın bir anlamı var mı? Bir şey yapacak mıyım? Ya ben videoyu kapattıktan sonra ambalajlarla falan oynayacağım. Öyle yani. Bir de jack kablosu sipariş edeceğim hemen. En hızlısından bir tane. Artık ne kadar hızlı gelirse, ne kadar dayanabilirsem bunu çalmamaya. Bilmiyorum arkadaşlar, bakacağız. Bakacağız. Ayrıca penalar için teşekkür ederim. Sanki Yamaha bu videoyu izliyordu. Zaten Yamaha satmıyor. Müzikten aldım da. Bunu videoda söyleyebilir miyim bilmiyorum.
Ya sonuç olarak Yamaha gerçek. Hatta bakın alın. Ahamay. Tamam. Yeter bu kadar. Tamam ya, yeter bu kadar. Gerçekten. Tamam, gitarı elimden bıraktım. Gerçek kapanışı yapalım. Yani 20 dakikadır bir şeyler çalıyorum. <laughs> Saçma bir şekilde. Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ayrıca şu mükemmel kötü stüdyoma da kusuruma bakmayın. Yani arkada anakart kutuları, şurada fatura falan var abi şurada yani. Şurada benim besteler var. Bilmiyorum, arkada modem var, <laughs> org var, her şey var, arkada televizyon var. Yani dediğim gibi kusura bakmayın. Şu kardeşimle bir pozumu daha alın da. Tamam. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bundan sonra gitar kanalıyım. Hadi bay bay. Kapatsana videoyu. Ha ben pardon pardon, özür dilerim.